Oğlum martelatörü var lan. Aha öldüm. Aha öldüm.
Yani normalde olması gereken o değil mi zaten ya?
Aman
İşte Hero'da yok o.
Tuna'ya bir şey yapıyor.
Ağzıma sıçıyorlar.
Kanka onu yapsalar zaten muhtemelen.
Benim okçular.
Ya hadi abi. Ya abi çıldıracağım. Tuna.
Staminası bitti.
Ben hayatımda ilk defa bu kadar bir adamla uğraştım. Tuna gelecek mi be? Beni çağırdı, farm yapıyor ya. Çıldıracağım abi ya. Aa, ki.
Oğlum çok kötüydü.
Abi ben gidiyorum abi.
Tamam la tamam la kal.
Yok abi yani farm yaptım kanka, ben öldüm, adam beni aldı götürdü.
Ne yaptın sen, nasılsın?
İyi olsun ya yine şükür. Siz ne yaptınız?
Ne yapalım işte şükür.
İyi.
Sizi tabii kimse kusura bakmasın ama ben sizi yapacağınız işi sikeyim. Allah sizin teker teker belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Beni yarım saat orada insan azmanına dövdürttünüz. Tekmesinden tokatına, dönen tekmesinden uçan sırtına, ensesiyle bile vücudunun her zerresiyle adam beni dövdü.